Gözümden gönlümden düşen düşene, garip bülbül gibi feryadım kaldı, alamadım eyvah.
Vermeyecek misin peyniri? Hani konuştuk ya.
He, ya şurada işte peynirler, git al şuradan sen kendin.
Ulan edepsiz herif. Müşteriye hiç öyle davranılır mı? Sen artık bir patronsun. Demek istediğimi anlıyor musun?
Çok borca girecekmişim gibi hissediyorum ama tamam, anladım.
Anlasan da anlamasan da girdik artık bir yola.
Keseyim mi ağam?
He hadi başla.
Başlıyorum ağam, hazır ol.
Benim de belim ağrıyor.
Sen yet, ben keserim ha. Komşu. Ya Mehmet ağam.
He.
Benim bu hususum var da sana danışabilir miyim?
He söyle bakayım.
Komşu el kimde var?
Sakin ol Yusuf.
Bir dünyada kaç tane insan üç eli var? Bana bir söyle.
Ya ne uzak
Şuna bir bak ya, şuna bir bak.
Yusuf uzak dur lan. Yaparım ha.
Uzak.
İkisine de mi bir şey ettin? Yo yo. Bırak ulan. Uzak dur. Oy boynum boynum boynum.